Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman'ın vicdan azabı yeni bölümde damgasını vuracak. Emanet yeni bölümde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Seher'in Yaman'ı tanıma çabaları tüm hızıyla devam ederken Yaman ise Canan'ın ne işler karıştırdığının peşinde. Canan'ın planı ne? Yaman'ın kayıtları dinlemesiyle Canan ecel terleri dökmüş ve işbirliği yaptığı adamı Yaman tarafından yakalamıştı. Ancak Yaman ne kadar zeki olsa da annesi Canan tökezlemeye niyeti yok. Tüm bu durumu Nehel'e çevirecek olan Canan oldukça etkili bir planı devreye sokuyor. Canan'ın bu planıyla Yaman'a ve tüm aileye kendini acındırmayı planlıyor. Yaman annesini suçlamak üzere harekete geçmişken Canan oynadığı bu oyunla Yaman'ın vicdan azabı yaşamasını sağlayacak. Böylelikle konaktaki yerini daha da sağlamlaştıracak. Canan şeytanı konakta cirit atarken Seher ise gözleri çipil çipil Yaman'ın peşinde koşmaya devam ediyor. Seher'in planı ise biricik eşini etkileyecek bir ipucu bulmak. Tabi Yaman bu durumun farkında. Seher'e ipucu vermeyen Yaman onu köşeye sıkıştıracak sözlerle Seher'i sıkıştırmanın peşinde. İkili arasındaki bu eğlenceli anları izlemek çok ama çok keyifli. Aşk geliyor. Diğer tarafta ise Ali resmen gemileri yaktı. Duygu Arda'dan alıp evlilik teklifinden kaçmaya çalışırken Ali gümbür gümbür sözlerle ilanı aşk etmeye devam ediyor. Ali'nin bu cesur halleri Duygu'nun utangaçlığı oldukça romantik anlar yaşatacak. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.